yüzde yirmi karla dokuz yüz T L'ye satılan bir mal yüzde otuz zararla kaç T L'ye satılır? Arkadaşlar ne kadar almış olalım? X T L'ye ürün almış olalım. yüzde yirmi kar yapmışız. yüz yirmi, evet. Kaça eşitmiş? dokuz yüz ise eşittir. Sıfırları sadeleştirelim arkadaşlar. Evet, on ikiyi üçe böldüm. üç, dört değil mi? dört ile şunu sadeleştireyim, yirmi beş. yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş değil mi? Şurada da on vardı arkadaşlar. X buradan yedi yüz elli çıkacak. yedi yüz elli T L ürün almışım. dokuz yüz T L'ye satmışım. yüzde yirmi kar etmişim. Peki yüzde otuz zararla kaç T L'ye satılır bu ürün? yüzde otuzu yetmiş bölü yüz değil mi? Evet. Şu sıfırlar sadeleşirse arkadaşlar yedi kere beşten otuz beş elde var. üç, yedi kere yediden kırk dokuz, elli iki. X buradan beş yüz yirmi beş çıktı. Cevabımız Edirne.